Bugün size keçeden hazırladığım ilikleyerek örüntü oluşturma oyuncağımı tanıtacağım. Bu oyuncağın bir yaş sınırı yok. Çünkü 36'dan 72 aya kadar bütün çocukların oynayabileceği bir materyal. Daha küçük yaş grupları için, yani 36-48 yaştaki gruplar için bir iki şekil verip devamını getirmesini bekleyebiliriz. Veya daha büyük 48-60 ay yaşındaki çocuklar için bir şekil oluşturup onun aynısını yapmasını bekleyebiliriz. 60-72 aydaki çocuklar için burada daha sonradan yapacağım örüntüdeki şekillere benzer örüntüler oluşturmasını isteyebiliriz. Veya bütün bunların dışında çocuk karşısında bu şekilleri gördüğünde kendi hayal gücünü kullanarak istediği örüntüyü, istediği şekilleri oluşturabilir. Keçeden yaptığım bu oyuncaklarda farklı geometrik şekiller kullandım. Üçgen, daire ve kare gibi. Çocuklara bu kavramları öğretmekle birlikte köşe kavramlarını da öğretebiliriz. Çünkü üçgenin 3 köşesi, karenin 4 köşesi olduğu gibi dairenin de köşesi olmadığını gösterebiliriz. Bununla birlikte ana renkleri kullandığım materyalimde kırmızı, sarı ve mavi renklerinde çocuğa kazandırmış olacağız. Geometrik şekilleri farklı büyüklüklerde yaptım. Küçükten büyüğe doğru sıraladım burada. Bu sayede çocuğa küçük, orta, büyük gibi kavramları öğretiyoruz. Parçadan bütün oluşturma kavramını öğretiyoruz. Bu sayede düğmeleri sayarak nesnelerin nereye ait olduğunu bulabilecek. Bununla birlikte nesnelerin sağında, mesela bu bunun sağında, bu solunda, altında, üstünde gibi kavramları da kazandırmış olacağız. Aynı, zıt, farklı, yani zıt kavramları da öğretmiş olacağız bu şekilde. Veya yaptığı materyalin, yani örüntünün doğru veya yanlış, buna bakarak doğru veya yanlış olduğunu da çocuğa öğretebiliriz. Kolaylık ve zorluk kavramı da var bununla birlikte. Bu kavramlardan sonra çocuğa öğretmek istediğimiz bilişsel gelişimle ilgili kavramlar var. Nesne veya duruma dikkatini verir, algıladıklarını hatırlar, nesneleri sayar, nesne veya varlıkları gözlemler. Bu şekilde üçgenleri, daireleri veya kareleri gruplandırabilir, sıralayabilir küçükten büyüğe şeklinde. Karşılaştırma yapabilir. Üçgenle daireyi karşılaştırarak köşelerin olmadığını veya renklerin aynı olmadığını farkına varır. Bu şekilde geometrik şekilleri tanır, nesnelerle örüntülü oluşturur. Motor gelişimle ilgili de küçük kas becerisini geliştirmeye yönelik hazırladığım bu materyalde çocuk küçük kaslarını kullanarak nesneleri takar veya çıkarır. Nesneleri yeni şekiller oluşturacak biçimde bir araya getirir. Şimdi sizinle birlikte hazırladığımız bu örüntülere uygun olarak yeni şekiller oluşturalım. Evet, şimdi geometrik şekillerimizi çıkardık ve büyükten küçüğe doğru sıraladık daha kolay bulabilmemiz için. Şimdi sizlerle birlikte örüntüye başlayacağız. İlk örüntümüzle başlayacağız. Burada kendimce bir trene <laughs> benzer bir şekil yapmaya çalıştım. Şekilleri kendim oluşturdum. Daha önce hazırlayıp fotoğrafını çektiğim için telefonda bu şekilde gözüküyor. Evet. Bu şekilde oluşturalım.
Çocuk burada bunları takarken karenin hangisinin büyük olduğunu, hangisinin küçük olduğunu, nereye hangisini nasıl koyacağını da öğrenmiş oluyor. Fotoğrafta anlaşılacağı gibi şekiller de zaten belirgin. Küçük üçgeni karenin sağına, büyükleri de yukarısına koyabileceğini bu şekilde ayırt edebiliyor. Ve tekerlerine de daha küçük daireler. Evet. Bu şekilde örüntümüzü birebir aynı yapmış olduk. Şimdi de bir insana benzettiğim bir şekil var ve bunu oluşturacağız. Önce ortada büyük bir kare var. Bunu takarak başlayalım. Çocuklar da büyük ihtimal genelde ortadan veya köşelerden başlar örüntülere. Çünkü sayarak daha kolay buluyorlar yerlerini. Mesela köşede küçük üçgenler var. Onları yerleştirebiliriz. Yukarıdan aşağıya ikinci sırada. Nasıl yerleştireceği çocuğun hayal gücüne kalmış. Evet. Daha sonra küçük kareler var yanlarında. Takamadım. Evet. Karemizi de yerleştirdik. Ve diğer kareyi de diğer üçgenin yanına. Evet. Bununla birlikte ortaya da bir diğer üçgenimizi koyuyoruz. Yukarıdan aşağı iliklemek daha kolay oluyor. Evet. Daha sonra yukarıda bir dairemiz var. Sanırım orta boylu bir daire. Fotoğraftan gördüğümüz gibi. Evet. Büyük karemizin altında da diğer küçük üçgenimiz var. Yönü de aşağıya doğru. Burada üçgenlerin, karenin yönleri de önemli koyduğumuz şekillerde. Ve aşağıda da büyük bir sarı dairemiz var. Evet, bu şekilde bu örüntümüzü de bitirdik. Son bir örüntü daha yapalım şimdi sizlerle. Düğmeler yeni dikildiği için takması biraz zor oldu ama çıkarması kolay. Şu şekilde çıkartalım. Ve son örüntümüze geçelim. Bu örüntüler çeşitlenebilir. Ben de hepsini kendim uydurdum zaten. <laughs> Evet. Son örüntümüzde de böyle bir şeklimiz var. Sanırım büyükleri mi koyacağız? Önce ortaya tekrardan <laughs> karemizle başlayalım. Evet, yanına daha küçük bir kareler var.
Evet. Karelerimizi taktık. Şimdi yukarıya üçgenlerimizi takacağız. Karenin üstünde üçgen. Altında da büyük bir üçgen. Evet. <clears throat> Sağında da büyükten biraz küçük dairelerimiz varmış. Evet. Bu şekilde oyuncağımı tanıtmış oldum. Çocukların bence çok eğlenerek yapacağı bir materyal oldu ve yaş sınırının olmaması tercih ettiğim bir diğer sebepti. Bununla birlikte çok eğlenceli ve küçük kas becerilerini geliştirecek bir etkinlik oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.